Merhabalar arkadaşlar, Metaforlarla Koçluk bölümüyle tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, metafor kısaca hikayeleştirme demektir. Yani soyut olan şeyleri somutlaştırıp sunmaya yarar. Kelebek metaforu ile örneklerimize başlayalım. Arkadaşlar, daha iyi uçabilmek için yeni beceriler öğrenmek isteyen bir kelebeğimiz var. Kelebeğimiz öncelikle bir danışmana gidiyor ve problemini iletiyor. Danışman dinliyor. Üzerinde bir çalışma yapıyor ve işte senin ihtiyaçlarına özel hazırlamış olduğum rapor burada der. Adım adım burada yazıldığı sırayla ve tekrarlarla uyguladığın takdirde istediğin performansa 3 ay içerisinde ulaşacaksın. Kelebek bu sefer mentöre gider. Mentörden aldığı yanıt ise şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Sevgili kelebek, zamanında ben de çok zorlanmıştım. Şimdi beni dikkatle izlemeni istiyorum. Kanatlarımı nasıl kullandığımı görüyor musun? Haydi şimdi sıra sende. Hayır hayır, başını biraz daha yukarı kaldırmalısın. Aynen böyle. Gördün mü bak ne kadar da güzel oluyor. Kelebek şimdi ise bir terapiste gider. Geçmişte benzer bir gelişim isteğin olmuş muydu? Seni neler zorlamıştı? Şimdi senden o ana gitmeni istiyorum gibi bir yaklaşımla karşılaşacaktır. Peki aynı kelebek bir koçtan destek isterse koçun yanıtı nasıl olur? Sahip olduğun becerileri değerlendirdiğinde 1 ile 10 arasında kendini kaçta görüyorsun? Peki bu konuda kaçta olmak seni mutlu edecek? Peki 8 neyi ifade ediyor senin için? Yani nereden nereye gelmiş olacaksın? Hedefine ulaştığını nereden anlayacaksın? Yeni beceriler kazanmak için hangi kaynakların var? Buna ne kadar zaman ayırabileceksin? Ne kadar emek verebilirsin? Düşün bakalım, daha farklı kaynaklar neler olabilir? Peki bu kaynaklara nasıl ulaşabilirsin? Daha iyi uçmanın senin için değeri ne? İlk atacağın eylem adımı ne olur? Peki bu adımı ne zaman gerçekleştirebilirsin? Arkadaşlar, tüm yaklaşımlarda sorular hakimdi farkındaysanız ama hepsi birbirinden farklıydı gördüğünüz gibi. Fark ettiyseniz sadece koçluk yaklaşımında yönlendirme yoktu. Kişinin kendisini bulma, potansiyelini ortaya çıkarma odaklı bir yaklaşım sergilendi. Peki bu koçluk kültürü için neden bu kadar önemli? Şimdi bunu at metaforu ile destekleyelim. Arkadaşlar, bir baba ve oğul yolda giderlerken kenarda sahipsiz bir at görürler. At çok temiz ve bakımlıdır. Aslında sahipli olduğu ve kaybolduğu çok bellidir. Baba oğluna gel biz bu atı sahibine götürelim der. Oğlu tabii ki itiraz eder çünkü etrafta bahçeli bir ev ya da çiftlik görünmemektedir. Ama baba ısrar eder ve atı ürkütmeden hafifçe yola çıkarır.
At bir o tarafa bir bu tarafa gider durur ama ata hiç müdahale etmezler. At arada yoldan çıkar, baba atı tekrar böyle ürkütmeden yola çıkarır. At yine bir o tarafa bir bu tarafa gider durur. Sonra önlerine bir dört yol ağzı gelir. At yine bir o tarafa bir bu tarafa gider, sonra bir yoldan devam eder. At yine müdahale etmezler ata. Arada at yine yoldan çıkar ama baba atın yine böyle sırtını sıvazlayarak yavaşça tekrar yola çıkarır. Bu şekilde sabırla saatlerce devam ederler. Ve en sonunda at bir evin önünde durur, ev sahibi çıkar, çok sevinir ve çok teşekkür eder atı getirdikleri için. Baba der ki, atı biz getirmedik ki, at kendi geldi. Arkadaşlar bu metaforda göreceğiniz üzere at aslında yola bir çıkabilse hissettikleriyle aklını kullanarak bir şekilde hedefine ulaşacak. Ama yola çıkma cesaretini bulamıyor ve yol kenarında bir o tarafa bir bu tarafa amaçsızca gidiyor. Baba ise atı harekete geçmesi konusunda sürekli destekliyor. Arada yoldan da çıksa yine cesaretlendiriyor. Ama hiçbir şekilde yönlendirmiyor. Sadece içindekini ortaya çıkarmasını sağlıyor. Yani süreçte tutuyor. Peki ya yönlendirme yapsalardı o zaman evi bulabilirler miydi? Arkadaşlar, başarılı bir koç insan merkezli olmalıdır. Güven vermelidir. Güçlü gözlem yeteneğine sahip olmalıdır. Değişime inanmalı, inandırmalıdır. Huzursuzlukların önüne geçebilmeli. Reçeteyi birlikte yazmalıdır ve yazılan o reçete tüm gizliliğiyle sadece o kişiye ait olmalıdır. Kişinin neler öğrendiğini uygun sorular kullanarak araştırabilmelidir. Geri bildirim vermelidir. Kolaydan zora gitmelidir. İlk sırada değiştirilebilmesi en kolay davranışın üzerine gitmelidir. Asıl hedefe küçük hedefler belirleyerek yaklaşmalıdır. Olumsuz noktalara saplanmamalı, yaratıcı olmalı ve pratik çözümler üretebilmelidir. Peki koçluk hizmetinden kimler faydalanabilir? Mevcut durumundan rahatsızlık duyan, bir şeyleri değiştirmek isteyen, değişimi kabul eden, yeniliklere açık, kararsız kalan, organize olamayan, istekli, koçluk süreci boyunca açık olmayı kabul eden, keşfetmeye hazır herkes koçluk hizmetinden faydalanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.